Şaka mı bu?
Evet arkadaşlar ilk videomuz.
Çakma. Çakma. Ama sağlam bir
Ay dur.
Arkadaşlarımla beraber kahve içiyorum. Şöyle bir dakika arkadaşlarımı da
Vlog mu çekiyorsun?
Arkadaşlar bugün e, ha- ilk konuşsaydım.
göster. Ha kanka dur tamam gel.
Ama yine de ilerledi. Bugün e, Hermes gelecek ve e, Sustainable neydi?
Konuş.
Everly.
Awareness haftası haftasındayız. <laughs> tamam bu kadardı. Değiştir.
Merhaba, Apo vloga başlamış. Ünlü olursa ben de Apo'ya katılırım.
Ünlü olmak değil dostum yaşlanınca izleyeceğiz be ya.
Ha yaşlanınca izleyecekmiş. Ee, çocuklarım, Apo'nun çocukları, Apo'nun, Apo babanız olduğu için çok şanslısınız.
Ben de onu diyecektim.
Üzgünsünüz mü?
Hayır abi kız çocuğum olursa çok iyi. Size şöyle göstereyim.
Merhaba ben ölmüş olacağım büyük ihtimalle bunu izlediğinizde ama olsun.
Allah.
Burada kahvesi olmayan tek kişi benim çocuklarım.
Ben tut bakalım şunu şöyle bir kendime bakacağım.
Tahmin bilimsel diye yanlış
Neyse oğlum olursa Apo'nun kızının üstüne salacağım.
Elini çek dostum. Elini çek.
Ha. Tut bakalım.
Ee, outfit.
Outfit check.
Ama şu an videoyu sıçtın kanka. Yan çekmen lazım ki yatay olacak ya video kanka.
Tamam ya yan çekiyorum. Ha çocuklar burada şimdi.
Dikelttin videoyu.
Çocuklar okul diyor burada.
Ver.
Çocuk yok ortada
Kapatsana videoyu.
Kapatıyorum.
Güzel miydi?
Ne diyeyim yani güzeldi.
Açıklasana biraz.
Ama niye erken çıktık biz?
Hangi, hangi eventten bahsediyorsun?
İçerideki eventten.
Ha, event.
İçeride.
Sen birkaç kelime sun.
Evet. Müthiş gerçekten.
Şuraya bakayım.
Ee, neyse. E, event müthişti.
Dostum onları söyleme bunları biz videoya koyuyoruz.
Ya
Hepsi öğrendi.
Dostum aa.
ne olacak?
Çocuklarım bile öğrendi.
Ne olacak be?
Sıkıntı yok zaten söyle.
Ne videosu yapıyordu?
Neyse e, etkinlik müte- muhteşemdi. Biz o yüzden şu an erken çıktık.
Ay çok kötü.
Хорошо.
Давай.
Birkaç kelam et istiyorsan videoya geldin.
Merhaba.
Thank you.
Rusça konuş hiçbir şey anlamasınlar. Sen konuş.
Aynen salla bir şeyler.
Здравствуйте всем. Скоро финалы.
Küfür etme ama.
Skora fa- ya sınavlardan bahsediyor ya. Какие finalı блин?
Скоро финалы, скоро домой. Казахстан. У!
Пока. Şimdi ben çeviririm.
Tamam dostum. Al, al sen bir şeyler söyle.
Ben söyleyeyim ama kapı tutma birazcık şöyle al.
Kazakistan'a gitmek istediğini söyledi. Şey yakında sınavlar var sonra bitiyor işte
Heh.
Güzel mi?
Kazakistan'a gideceğim
Tabii.
Ee, güzel.
diyor.
Şimdi ben açıklayayım. Ben çok beğendim gerçekten.
Sen biliyor musun? O dedi.
Ee, e, bir de bugün kim gelecekti?
Rus Rus. Sen Rus musun? Yarın.
Kanka Hermes grup yalanmış yok bugün.
Her Aa.
Dostum sesler karışıyor.
Bana yalan söylendi.
Biz aslında Hermes grubun e, dinlemek için buraya gelmiştik ama
Ben sinirliyim.
İyi Rusça konuşuyor mu?
maalesef yokmuş.
Bökün Hermes mi hocam?
Ama ben yine de beğendim.
İyi Rusça konuşuyor ama Ne konuşuyor?
Hem ek puan verilecek bu şey sunumlardan.
İnşallah verilir.
Hemen
Verilecek kanka neden?
Kanka 30 yaşına
Verecek mi bize?
Adanalı oğlum benimki.
geldiğinde ek puanını izleyecek utanmayacak mısın lan kendinden?
Kızım bak.
Utanmayacak.
Sabah 8'de gelmişsin buraya ek puan almak için 30
Annesinin bebeği. Ben
Ya ne utanması?
yaşında bunu izlerken utanmayacak mısın lan?
Ek puan ek puandır.
Aa Sudişkom ojelerin çok Yeni
sen gelecekte daha iyi yaşadın.
Rezidansın 14.
aldığımız Gratis'ten. Bu
Bu arada
katındayken.
ojelerimi de yeni aldım Gratis'ten.
gerçekten çok güzel. Gözlerim. Şey şöyle
Flor mı?
Şöyle flor Flormar, Flormar.
şöyle yap da
Şöyle, şöyle.
Ben sen sırf gelecekte da- daha iyi bir dünyada yaşa diye şu an derse giriyorum.
Ama kanka vegan değil. Bunlar vegan değil kanka.
Te- Sustainable Awareness dersi.
Bunlar sürdürülebilir değil.
Ben Ama ben ilk defa Apon telefon alması işe yaradı.
Sürdürülebilir değil.
Ananın namında bu şey.
Aynen. Çakmak
Ee,
Oğlum.
versenize.
Oğlum yeni geldi. Abi siktir git lan.
Çakmak versene.
Sigara içmiyoruz. Benim çocuğum bunları duyamaz.
ben ben içmiyorum.
Seni.
Gerçekten ben kullanmıyorum.
Aa. Sivilce ne lan?
Kanka kocaman. Bakın devasa.
Kafan kadar imdat.
Ay onu patlat artık.
Dostum üst üste bak üst üste konuşmayın.
Merhaba.
Videoda ses karışıyor.
Ya of. Bir şey olmaz o.
Gel birkaç kelam et etkinlik hakkında seninle çekelim hadi.
Ne hakkında?
İstanbul
Etkinlik.
Allah razı olsun. İstanbul çok güzeldi.
Ay bir de Ezgi'ne event diyor ya ben de diyorum ne eventi acaba?
Ben bir şey ekleyebilir miyim?
Etkinlik dediği ne bu arada?
Az önce çıktık ya dostum.
Deminki
Çok sıkıcıydı ya imdat. İmdat.
Öyle deme biz çok eğlendik. Kanki çocuğuma kötü örnek.
Ee, eylem
Mesela yani.
Buse'nin ayağı ayakkabısını çıkardı iğrenç insan.
İyi, Meltem Hoca görmedi.
Allah Allah.
İşte şimdi bugün yeşil bir tane pantolonum var tamam mı? Böyle geniş aynı onu giyecektim. Seval'le bir tane blazer ceketi var ütülenecekti. İkisini ütüleyelim dedik. Neyse ben düşürdüm ısısını tamam su da koydum. Ütüyü bir buhar da yaptım. Dokundurmamla yandı. Pantolon yandı.
Evde kaldı bu evlenemez.
Komple yandı pantolon.
Daha ütü yapamıyorsun kanka. Milletin gömleğini nasıl ütüleyeceksin
Abi bir şey söyleyeyim mi? Geçen,
Komple yandı.
yani?
geçen
Kesip şort yap bari.
Ben
arkadaşımın eteği de öyle oldu biliyor musun?
Mantıklı.
Dokunduğum anda yandı
Mantıklı.
Yok bir ütü yeni ütü bak eski ütü
kanka.
Taktım artık bundan sonra hoca beni dışarı atmış gibi.
değil. Sonra ben oturdum ona ağlamaya başladım. Kriz. Sonra dedim ki benim dedim bir bu başıma gelmediği kaldı dedim. Bir de tırnağım kırılsın tam olsun dedim tırnağım kırıldı.
Kırılır mı?
İkisini oturdum ağladım.
Ay ödüm koptu. Ay Eylem.
Tamam kanka kızların dertlerine bak ya. Yok tırnağım kırılıyor.
Ya kanki senin Ya pantolonu
Ya abi kızların
Pantolonu
pantolonu yandı.
dertlerine bak ya. Biz burada yaşam derdi çekiyoruz dostum.
Ya ne yaşam?
Şimdi yemekhaneye gidiyoruz. Arkadaşlarımla beraber.
Bak gidiyoruz değil. Türkçe öğren de bari başla bu işe.
Madem düzgün.
Ne diyeceğim?
Bir de şey gibi oldu.
Yemekhaneye gidiyoruz.
Heh.
Bir tane Danla bir işte Cemal'in videosu var. Cemal Danla'yı çekiyor ama boyu yetmiyor Danla. Şöyle sadece kendine tutuyor. <laughs> Şey diyor sadece kafası görünüyor.
Yemekhaneye gidiyoruz.
Yemekhaneye gidiyoruz. Yemeklerimizi yiyeceğiz.
Ama çok net çekmiyor mu kamera?
Yiyeceğiz. O nasıl ne çekmiyor? Çok güzel çekiyor bu
Evet.
Tam şimdi net çekmiyor mu ya soru sordum kanka.
arada. Ha.
Tamam. Biz nasıl arkadaşız hala ben anlamıyorum zaten.
Şey, vlogda birbirimize girsek ya.
Kavga, kavga.
Muhtemelsin ama zaten.
Ya ben keşke yemek alsaydım.
Kaos. Yemekhaneye geldik ama çok mutsuzum. Kıymalı mı etli mi ne taze fasulye yazıyorduk nerede bu?
Etlilerine
Zaten
De var ya e,
bak.
taze fasulye sevmiyorum bu yemekhane beni çıldırtıyor.
Et.
Bu mu etli kanka ya vallahi billahi. Aa, versene et. Teşekkür ederim. Sen yiyorsun sandım, yiyeceksin sandım etimi.
Hayır, hayır et yem. Ben et.
Sabah da kahve.
Sude arkadaşım Nescafe Express almış. Almira ile beraber çok mutluyuz. Ben çek bakayım ben de mutlu olduğumu görsün. Sude arkadaşım da çek. Nescafe Express aldık. Mini Cooper, aynen.
Ha video mu? Ha.
Mini Cooper çekilişine katılacağım.
Çıkarsa Sude'ye mi vereceksin kendim mi alacaksın?
Sana bir şey söyleyeyim mi ben? Taycan, Porsche Taycan, şey, Magnum'un Taycan çekilişine katılıyordum ben ama onun çubuklarını atmamak gerekiyormuş. Eğer sen çıkarsa çubuğunu göstermen gerekiyormuş. Ben çubuğunu atıyorum.
Tamam mesela bu Mini Cooper çıktı diyelim. Sude'ye mi vereceksin senin mi olacak?
Benim olacak ama gezdiririm seni.
Sağ ol.
Gezdiririm kanka.
Arada bir canı isterse o da.
Ama kahveyi Sude aldı ya.
E gezdireceğiz ya.
Bu da ka- bu da kanıtı ya.
Benzin parası almam lan.
Tamam sağ ol.
Gezeriz.
Çok iyisin.
Seni bir gün denize git gel yaparım.
Sat parasını bölüşün.
Güzel çek bak kafamın.
Sat parasını bölüşün. Ben şey gibi anneler gibi sat parasını.
Kafama kafamı düzgün al benim.
Hayır hayır. Gezeceğiz. Gezeceğiz. Okula geleceğiz Mini Cooper'la.